Diyarbakır'ın Ergani ilçesinde 9 yıl önce evinde silahla başından vurularak ağır yaralanan, ablası Dilek Kaya ise 4 yıl önce öldürülen Mutlu Kaya'nın yıllar sonra kendisi gibi şiddet mağduru kadınlar için seslendirdiği şarkı büyük beğeni topladı. Sesi Çok Güzel yarışmasıyla tanınan ve İstanbul'da katılacağı televizyon programı öncesi evinde prova yaparken, 18 Mayıs 2015 gecesi başından silahla vurularak ağır yaralanan Mutlu Kaya, sağlığına kavuşabilmek, yeniden yürüyebilmek için uzun bir tedavi süreci geçirdi. Bu süreçte 22 Mart 2020'de yine silahlı saldırıya uğrayan ablası Dilek Kaya'yı kaybeden Kaya, bir süre evine kapansa da şiddete uğrayan, öldürülen kadınlar ve çocuklar için mücadele etmeye karar verdi. Ara verdiği tedavisini özel bir klinikte sürdüren ve eski sağlığına kavuşmaya başlayan Mutlu Kaya, bir yandan da müzik hocası Emrah Cebe'nin desteğiyle "Diriliş" adıyla yazdığı ve bestelediği şarkı için kentin tarihi mekanlarında çektiği klibi sosyal medya platformlarında beğeniye sundu. 26 Ekim'de yayınlanan klip kısa sürede milyonlarca kez izlendi. Mutlu Kaya, Anadolu Ajansı muhabirine, 2015 yılında şarkı yarışmasında ilk sahneye çıktığında heyecandan kalbinin sesini duyduğunu belirterek, o mutluluk verici anı hiç unutamadığını söyledi. Silahla başından vurulduktan sonra aylarca yoğun bakımda kaldığını anlatan Kaya, "Yoğun bakımdan sonra ellerimi, ayaklarımı, sesimi, her şeyimi kaybettim. O zaman konuşamazken bile içimden, konuşacağım ve tekrar şarkı söyleyeceğim, diyordum, dedi. Mücadele ettim ve 9 yıl sonra başardım. Şarkımı kadınlarımız, çocuklarımız için zulme uğrayan tüm insanlar için yazdım. Çok güzel bir şarkı oldu. Sosyal medyada çok iyi gidiyor. İnsanlar çok mutlu oldu. Ağlayarak dinliyoruz, mutlu başardın gibi çok güzel yorumlar alıyorum, diyen Kaya, bu olumlu tepkilerin kendisine güç verdiğini söyledi. Hedefim tedavime devam ederek tamamen iyileşip büyük bir konser vermek, tüm dünyaya çığlık atarak şarkı söylemek.